Miner Tycoon başlıyor.
Evet canlar, bugün madenci olacağız ve kendimize maden ocağı açarak zengin olacağız.
Yes. Oyuncu aile pa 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 pa.
Şimdi dostum ocak bu, görüyor musun? Hiç işçimiz yok. Yeni kuyu diyerek işçi açtık ve burada işçimiz var.
Allah. O nasıl açılma şekli, bum diyerek.
Hop. Ama öyle açılıyor dostum. Böyle kendimize yer açacağız da bu niye bu kadar yavaş çalışıyor? Çalış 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 çalış.
Oo.
Burada da asansör yapan var.
Merhaba.
Her şeyi ben mi kontrol ediyorum? Bu çok kötüymüş. Ay bak burada da şey, hayır buraya koydu dostum.
Alamadın ki. Boş yere çıktın, boş yere geldin.
Buraya koyuyor. Ama bunlar otomatik niye değil?
Niye otomatik olsun ki?
Herkesi ben yönlendireceksem bu çok kötü.
Ay kalmamış.
Allah'ım.
Bir dakika, gelen almıyor ki.
Güzel, seviyeyi arttırabiliyorum, iyileştirebiliyorum. Nasıl gelen almıyor? Bunlar hepsini ben yönlendiriyorum dostum. Buna diyorum ki hadi sen çalış. Buna diyorum ki hadi madenleri yukarı çıkart. Buna diyorum ki hadi madenleri sat. Ya bu çok zormuş.
Çalışsınlar.
Canlar bizim bunu otomatiğe bağlamamız lazım. Çünkü aşağı bir sürü maden açacağız. Her birine ben tıklarsam bu iş var ya, ooo, bitmez.
Peki otomatiğe nasıl bağlıyoruz?
Hiç bilmiyorum. Bunu hızlandırabiliyor muyum? Böyle hızlandırma var mı? Sen git sen gel. Sanırım bunlar bir süre sonra otomatiğe bağlanacaktır diye düşünüyorum canlar. Çünkü böyle olmaz yani dostum. Bunu illa arttırmam mı lazım?
Arttırmazsan işçi çalışmıyor.
Arttırmazsam yeni maden de açamıyorum sanırım. Çünkü ben yeni maden açmak istiyorum canlar. Böyle olmaz çünkü bu.
Sen daha bu madeni idare et de yenisini öyle düşünürsün.
<laughs> Güzel, seviyeyi arttırabiliyorum seri seri.
Daha bu madeni idare edemiyorsun.
Bak yönetici işe alıyorum. Yönetici ne yapıyormuş? İşçiler senin adına otomatik olarak yönetmesi için aşağıdan bir yönetici işe al diyor. Buralardan yönetici alacağım. Yönetici diyecek ki ona hadi çalış. Bakıyorum sana diyecek. Yatma diyecek. Onlar da çalışacak. O zaman benim sürekli yönetici işe almam lazım.
Ne zaman alacaksın?
Kaç para lazım bilmiyorum. Şimdi yönetici alana kadar ben yönetiyorum.
Kaç para bir yönetici? Kaç para?
<laughs> Canlar 100 paraymış ya. Çokmuş o da.
Çok para.
Çok paraymış. Güzel. Şuradan bu 64'ü verecek, onu verecek.
64 para var orada. Bak geliyor.
Zaten 100 para yapacağız. Sen şimdi geri dön dostum hemen. Sen aşağı in. Sen bir daha çalış.
Geri dön, geri dön.
Benim şu an parayı harcamamam lazım. Çünkü her birine yönetici alacağım. Otomatik yapmakta ister istemez tıklamayı unutuyorum ve gecikiyor dostum. Yönetici şart.
Oo.
100 para yaptık bile buradan bir yönetici aldık.
Al.
Süper.
200 yeni yönetici.
Süper ama baksana bu artık diyor ki şuraya da mı yönetici alabiliyorum? 100 yöneticiye buraya da alabiliyorum.
Ha tamam.
Bak artık yönetici diyor ki hadi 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 durma, hadi hadi hadi. Hadi hadi yapıyor.
Hadi çalış, kalk.
Hadi hadi.
Kalk hadi. Hadi git.
Aynen böyle yapıyor dostum.
Git çalış, durma. Kalk.
<laughs> Birazdan 100 para yapacağız. Asansöre de bir yönetici alacağız. Buna da bir yönetici alacağız. Bu da mı 100 para? Bu da 100 para.
Hadi.
Çok güzel.
Hadi al. Al.
Yani şart. Bu ne?
O ne oluyor?
Aa!
Yanıyor kadın. <laughs>
Kadın yanıyor. Niye yanıyor biliyor musun? Ben diyorum onu diyor çalıştırırım sizi. Şu merak etmeyin diyor. Hadi hızlı çalış yoksa diyor seni işten atarız diyor. Hadi hızlı. <laughs> Böyle olur mu yönetici ya?
Ya hayır.
<laughs> Bak buraya da yönetici aldım.
Bak o da.
Artık bu da diyor ki hadi asansörü çalıştır gelsin.
İn aşağı.
Bak seri seri çalışıyorlar ya. Oyunun bug'ını bulduk.
Çok iyi.
Bu ne?
Bu bakıyor ama öbürü bakıyor bakıyor.
Ha buradan ekstra bir şey yapabiliyormuşuz. Bu bekliyormuş. <laughs> Evet. Buna da yönetici şart. 100 para yapmadık.
Neden? Çünkü sen Şey yapmadın.
Yönetici almadım.
Almadın yöneticiyi.
Şimdi hemen yönetici alacağım dostum.
Bak 288 getiriyor.
Şimdi çözdük ya.
Biriktire biriktire.
Sonra alta maden daha açacağız. Ona da yönetici alacağız. Buraya maden fabrikası kuracağız canlar. Hadi bekle de göreyim. Bak şimdi bak oradan yap. Sen diyor, sen diyor da getirmedin mi diyor madenleri diyor.
Orada diyor 128 olmuş diyor.
Ha? Bak bunu da hızlandırdım. Bu da seri seri gidip gelecek. Bu da böyle seri seri gidecek. Artık madeni güçlendir. Mükemmel dostum.
Yeterli nakdin yok.
Yeni kuyu açabileceğim. Ama 2.5K para istiyor, 2.6K. Bunu da hızlandır. Güzel, 3 dakika mı? 3 dakika boyunca buna diyecek hızlı çalış, hızlı çalış. Bak bu nasıl?
Koş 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 koş.
Allah'ım ne olur yönetici kızmasın.
Koş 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 koş.
Allah'ım ne olur yönetici kızmasın diye bu gidip gidip geliyor, yazık ya.
Koş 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 koş.
Bir dakika, burayı iyice iyileştirelim de canlar, gelen para artsın. Güzel. Allah'ım ne olur yönetici kızmasın diye koşup koşup duruyorlar.
Koş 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 koş.
<laughs> Ama 5 dakika hızlandıramıyormuşum sonrasında.
Ya keşke olsaydı.
Ne güzel hızlandırmıştık ya.
Keşke olsaydı.
Neyse, yapacak bir şey yok canlar. 5 dakika sonra bir daha hızlandırırız.
Bunlar iki kişi mi oldu? Aşağıda iki kişiler mi?
Ha, nasıl aşağıdaki kişiler mi?
Aşağıda iki kişiler mi?
Burayı mı diyorsun?
Evet.
Bu yönetici ya.
Hayır, çalışan adam iki kişi mi?
Aa, iki kişi olmuş. Aa, burayı iyileştiriyorum ya, iki kişi olmuşlar. Çok güzel canlar.
Ben onu diyorum işte. Daha çok para gelecek.
Daha çok para kazanıyoruz.
Yaşasın.
Aynen, bu zaten seri seri gidip keşke bunların güçlendirmelerini biraz sonra yapsaydık. Ya mesela buranın seviyesini de biraz sonra arttırmam gerekecek. Çünkü asansörün taşıyacağı gücü arttırıyorum. Yükü arttırıyorum mesela dostum.
Evet ama yetişemiyoruz farkındaysan.
Toplama, yük, hareket hızı falan. Ama şu an madenimiz yeterli seviyede olmadığı için hiçbir şey yaramıyor.
<laughs>
Canlar bir şey keşfettik. Yeni yönetici alabiliyormuşum. Baksana, bu yürüme hızı güçlendirmesi falan var. Mesela bunun özelliği bittiği zaman onu koyabiliyorum.
Oo.
Yöneticileri değiştirebiliyorum. Bunun mesela bitecek ya 5 saniye sonra dostum.
Çok iyi. Tamam.
Bunu görevlendireceğim. Sonra diyecek buna hadi hızlandır diyeceğim mesela. Bak görevlendirdim ya.
Çok iyi.
Buna diyeceğim hadi hızlandır. Bak görüyor musun ne kadar seri yapıyorlar.
Oo.
Yükselt yükselt yükselt. <laughs> Bunlar seri seri götürüp götürüyor.
Hadi bak. Gidiyor geliyor. Gidiyor geliyor.
Ve 3 dakika boyunca bunu yapacak dostum. Bu çok güzel.
Oo, 600 aldı.
Buradaki yöneticiyi de bence değiştireyim dostum.
1000K.
Yönetici nerede? Alabiliyor muyum yeni yönetici? Bir tane aldım.
Evet.
6x hareket hızı veriyormuş.
Çok iyi.
Bu çok güzel dostum. Bunu görevlendirelim ve hızlandıralım. Bak 10 dakika boyunca bu hızlı hızlı yaptıracak bak şimdi. Hop boşaltacak.
Ama almıyor.
Bak seri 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 seri. Çünkü niye biliyor musun? Bu birinci seviye dostum.
Seviyeleri bir.
Asansör seviyesini arttırmam gerektiği için. Burada para birikmiş ve ben parayı çıkaramıyorum biliyor musun?
İşte evet onu diyorum.
Çünkü seviyesi 1 olduğu için.
Almıyor. 600 600 anca.
Bence buraya yeni yönetici alayım dostum. Bunu görevlendireyim ve bunun şeyini arttırayım. Bu da seri seri yapsın dostum. Daha sonra buradaki asansör seviyesini iyileştirmem lazım ki canlar <coughs> daha seri çıkartsın. Burada şey birikti.
Evet 4K birikti ya.
Yapamıyoruz. 4K birikti. Hatta ben yeni kuyu açacak seviyedeyim ama asansör güçsüz olduğu için bir şey yapamıyorum biliyor musun?
Anca işte 800 taşıyabiliyor anca.
Tamam dostum, biraz sonra şunun seviyesini arttıracağız. 1.5K yaptığımız zaman. Bir tane daha getirsin canlar. Seviyesini arttırmamız şart yani bizim.
1K getiriyor. 1K getiriyor.
Güzel.
Hadi aldın.
Bu da götüremiyor yeteri kadar.
Evet.
<laughs> Güzel. Artık ne taşıyor dostum?
Artık 1K 1K taşıyabiliyor.
1K taşıyor ama şey götüren az götürüyor.
Bence bunu da güçlendirmem lazım. Bu da götüren de yavaş götürüyor. Bunu da güçlendirmem lazım. Ben ikinci kuyu da açmam lazım.
Evet, 3. seviye oldu.
Canlar oyun böyle aşırı zorlaştı. Götüreni de arttırdım. Mesela bu artık 1K götürüyordu.
Depoyu da hızlandırman lazım.
Bunu mu?
1.5K oldu.
Birazdan buraya bir yeni yönetici alalım canlar. Biraz önceki yönetici iyiydi ya. Onu değiştirebiliyor muyuz? Ama o 13 dakika sonra hazır hale gelecekmiş. Güzel, bu bir dakika sonra bitecek.
Ay yok. 1K taşıyor.
Şuradan ben bir yeni kuyu açayım canlar. Hay 1.3 taşıyor. Çok güzel. Güzel.
Ay şu aşağıdaki.
Şu Allah'tan asansör biraz hızlı. Asansörün kesinlikle kapasitesini arttırmam lazım benim ya. Şunu bir arttırayım da rahat rahat şurayı boşaltayım, yoksa sorun yaşayacağız.
Ya bu götüremiyor.
Bu da götüremiyor. <laughs>
İşte o götüremiyor. Sorun onda.
Canlar madeni çıkartmakta hiçbir problem yok. Biri götüremiyor, biri yukarıya taşıyamıyor. Niye böyle oldu?
Onun seviyesini yükseltmemiz lazım.
Buraya benimce yönetici almam lazım. Yöneticiler çok ağır kaldı. Kötü mü bu yöneticiler?
Bu yüzden beğenmedik.
Bu yönetici de beğenmedik. Kaç?
Beğenmedik.
2.5K istiyor bu da. Alta bir maden açmam lazım. Neyse ben aşağı maden açayım ya her türlü.
Ya orada 6K birikti ya. Götüremiyor ki.
Bak şu artık bir nebze yetişmeye çalışıyor ama bu burada bu sefer biriktirmeye başladı. Çok ilginç şeyler oluyor oyunda. Canlar şuraya bir yeni kuyu açalım. Güzel. Buraya hemen bir yönetici alalım. 800'müş ama bunları görevlendirebiliyorum zaten. Almama gerek yok bence.
Hem görevlendir işte.
Hatta hızlandırdım bile. Bak görevlendirdim, hızlandırdım bile.
Çok iyi.
Çok güzel.
Tam 1K 1K atıyor zaten. Ne bu?
Buradan bir şey kazandık.
Ne aldık? Sıradan. Ne almış olabilir?
Aa, güçlendirme aldık. Aa, güzel. Ekstra güçlendirmem var. Kullan. Kullan. Kaç dakika bu?
Tamam.
Açamıyorum, bir dakika.
Aç dedi.
Şu ekstra bir güçlendirme falan aldım canlar. Seri seri yapabiliyorlar en azından da her yerde para birikti ya.
Artık para kazanıyoruz. Kağıt para kazanıyoruz artık.
Mükemmel. Aynen kağıt para da kazanmaya falan başladık. 2x de buradan gelir elde ediyoruz da benim şunların seviyesini arttırmam lazım ya. Bir daha arttır. Güzel. Çünkü bu canlar 1 saat boyunca 2x gelir elde edecek.
Evet, şu ortadaki çok taşıması lazım.
Aşağıda mesela 12k para birikti. Taşıyamıyor.
Niye asansör inmiyor aşağıya?
<laughs> Çünkü yukarı şurayı bitiremedi ki bir türlü.
Ora bitince mi inecek?
Yani benim tahminim canlar.
Ora bitmeyecek.
Bunu iyileştirelim. Asansör seviyesini arttıralım.
Asansörü ikiye katlayabiliyor muyuz?
Şu asansör mesela seri seri yapıyor ya. Bir dakika. Bir daha asansör alabiliyor muyuz onu bilmiyor muyum?
Ya hadi ya.
Şunu bilmiyorum.
Bilmiyor musun?
Bilmiyor muyum onu da bilmiyorum.
<laughs>
Şuraya yeni bir yönetici almam lazım. Aslında param var. Şunu alayım. Bu ne yapıyor? Güzel. Bunu görevlendirelim.
Aynısını aldın.
İyileştirme bedeli falan diyor da seri mi yapacak mesela? Yok, o kadar da seri değil.
Yok ya, ımıl ımıl ilerliyor bunlar ya.
Ha, iyileştirme bedelini düşürdü bu. Aa, çok güzel. Mesela burada iyileştirme yapacağım ya.
Evet.
Burada iyileştirme bedelini düşüreni görevlendirip daha sonra iyileştirmeleri yaparsam daha ucuza getiriyorum.
He, öyleli diyorsun.
Anladım dostum. Aynen, mantıklı. Güzel güzel. Buraya da yeni yönetici alabilirim canlar 4K sonra.
Bence de yeni yönetici al. Eskidi o ya.
2x yükleme hızı güçlendiricisi. Bunu görevlendirelim. Bunu da çalıştıralım.
Tamam.
16 şey, bir dakika boyunca da 2x yükleyecek.
Ah, iniyor. İkiye iniyor. Çok iyi.
Allah'ım sonunda 2'ye inebildik. <laughs>
Rabbil alemin. Harika.
4K 4K taşıyor. Bunu yapalım canlar. Güzel. Bunu da iyileştirelim. Bunu da iyileştirelim. Mükemmel seviyedeyiz. Artık biraz daha hızlıyız dostum.
Oo, para verdi.
Yeni kuyu açayım ya.
Çok iyi. Tamam açamıyorsun. Bir paran yok. Bir paran.
Bir para daha sonra, bir para kazandıktan sonra açabileceğim.
Bir paran yok. Senin paran yok. Bir paran yok senin.
Güzel canlar. Buradan güçlendirmeler, iyileştirmeler de yaptım bence.
Ha şimdi geldi. Şimdi geldi.
Şurayı iyileştireyim bence olan parayla.
Geldi geldi geldi.
Mükemmel, mükemmel. Yeni kuyu açtım.
Ay evet.
Buraya da bir tane yönetici aldım. Mükemmel dostum.
Hadi.
Hızlandırdım da bak. Seri seri ya. Kendimize devasa bir maden açtık.
Ay hiç kalmamış. Düşünsene artık alamıyor.
Ama bu tek seferde 10K yapıyor dostum. Tek seferde 10K yapıyor biliyor musun bak.
Tamam inmesi lazım.
20K falan oldu. İnecek inecek bak inecek.
Doldur.
Biz bu oyunu çözdük canlar ya.
Oo 30K oldu.
Şuraya bir yönetici alayım.
Harika.
Hangisi bu? 7x yürüme hızı. Görevlendir.
Harika.
Hızlandır dostum. Bak artık bu 7x daha hızlı yürüyecek.
Çok iyi.
Hadi yürü.
Bakalım. Kaldı.
Senin çok hızlı yürümen lazım artık. Ha bak canavar oldu canavar. Bunu da güçlendir.
O canavar oldu da gidemiyor ki.
Bunun seviyesini de güçlendir. Bence boşalıyor artık ya. 25K olmuş da bak tek seferde 8K 8K taşıyor.
Koş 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 koş.
Bu da 27K çıkarıyor tek seferde.
Çok iyi.
Canlar bayağı iyi.
Var ya gerçekten paraya para demiyoruz.
<laughs> Aşırı tatlı ve ilginç bir oyundu. Bilmiyorum. Bence bağımlılık yapabilecek de bir oyundu. Çok güzeldi canlar. Biz bayağı eğlendik. Sizler de eğlendiyseniz güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın.